Merhaba arkadaşlar, ben BaBaKaRo. Tekrardan yeni videoyla sizinle beraberim. Lütfen bu videoyu izlemeden önce like atın, abone olun ve arkadaşlarınızla beraber paylaşın. Arkadaşlar çok güzel bir içerik bulduk. Tabii ki bunu ne kadar biliyorsunuz bilmiyorum. Bir yeni bir hesapta, yani böyle yeni hesaplar hangi paketleri almalı gerçekten çok merak eden arkadaşlar var. O yüzden ben size söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi buradaki bir bedava bir Minimato paketi var. Bunu ne alırsan al ilk yükleme ödülü. Tabii ki bu Minimato bonusu size gelecek 1 dolar değerinde. Bu Minimato gelecek ve sizin Minimato'nuz açık olacak. Ve herkes bu Minimato'nun peşinde koşuyor. Arkadaşlar bu Minimato eğer ki bu Minimato'yu fulllemek istiyorsanız tabii ki çok büyük bir miktar bir para gidecek. Yani 6-7 bin liralık bir para gidecek. Burada 100 dolar 3500, burada bir 50 dolar. Yani 1600-1700 para buradan gidecek. Yani neredeyse 7000'e yakın 7000 7500'e kadar bir ücrete tekabül ediyor bu fiyat. Bu fiyat performansıyla bu komutan, bir efsanevi komutan ne yapacak? Bu efsanevi komutan artık öyle bir şey var. Bir kişi eğer ki 10 bin, 15 bin lira, 20 bin lira gözünden çıkartırsa tabii ki bu komutanı fullleyecek. Ama ben free to play'im ya, ben free to play değilim, yani az bir para harcıyorum. Yani böyle 2000 lira, 1000 lira, 1500 civarında bir fiyat performansıyla ben ne alabilirim arkadaşlar? Yani böyle 20 bin lira yatıracağım abi, tek bir daha da yatırmayacağım diye bir şey söz konusu olsa bile bu komutanın fullemesi ya Hannibal Barca'nın ya Minimato'nun fiyatı gerçekten yüksek olduğu için ve bu konuyla, yani bununla ilgili gerçekten fullemesi bence biraz mantıklı gibi gelmiyor. 270 kafayı 100 pakette veriyor. Sonra burada da 150 kafaya veriyor. Tabii ki bunlardan artık 5 5 1 1 olacak. Ta nereye? 20 dolara kadar 5 5 1 1 olacak. Bu KVK 1'de iş görür mü? İş görür ama pek fazla bir şey beklemeyin arkadaşlar. O yüzden bu komutan fullemesi ne kadar mantıklı olduğunu bilmiyorum. Ama 7500 lira ben param olsa kesinlikle bu komutanı fullemem. İlk başında ben ne yapacağım arkadaşlar? Zaten burada eğer ki ben yeni bir oyuncu olsam, yeni oyunculara her zaman en güzel teklifler yani ben size olsam, sizin yerinizde olsam tabii ki burada 15 dolarlık bir paket alacağım. Ve bu 15 dolarlık bir paketle 80 bin cevher gelecek. Eğer ki 80 bin cevheri ben parayla satın alırsam 25 25 25 bin cevher de gelecek. Tabii ki birkaç gün hızlandırma ile yanında biraz da kaynak olursa bu 320 dolara bir maliyeti olacak, yani 80 bin, 75 bin 300, 5 bin cevher de 20 dolar, pardon 20 dolar, 10 dolar, 15 dolar bir para ile, yani 315 dolar bir para ile siz 85 80 bin cevher alacaksınız. Tabii ki burada 15 dolarla alacaksınız. Bu 15 dolar nedir? Bu yeni oyunculara bir oyundan destek amaclı diye bir şey gelmiş bu paket ve o yüzden bu paket gerçekten güzeldir. Ve burada yazıyor. Mesela bir belediye binamız eğer ki seviye 5'te gelirse burada 800 cevher verecek.
8'e gelirse 1300 verecek. 11 seviyeye gelirse 1700 verecek. 14 seviyeye gelirse 2300 verecek. 17'de 3300, 19'da tabii ki 5600 cevher, 9000 cevherde 21 seviyede, 23 seviyede de 17.000 cevher olacak ve 25 seviyeye gelince 40.000 cevher de bir anda verecek. Yani toplam arkadaşlar toplam 80.000 bir cevher size gelecek. Bu 80.000 cevher gerçekten güzeldir ve VIP çok hızlı bir şekilde yükseltebilirsiniz. 10 seviyeye kadar getirebilirsiniz tabii ki. Paketler gelecek tabii ki birlikte falan. Bu güzel bir paket. Bunu kesinlikle ve kesinlikle ben size almanızı öneririm. Yani bunu free to play olsa da, pay to win olsa da, low spender'da olsa bu paket almalı arkadaşlar. Bu paket bu oyunun başlangıcı ya çok hızlı bir şekilde, yani bir tık daha hızlı bir şekilde yükseltmesi için gerçekten 10 numara bir paket. Bunu kesinlikle ve kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Sonraki seviyemizde arkadaşlar burada böyle bir <clears throat> şey gelecek size. 30 günlük mücevher tedariği tabii ki ilk seferinde, sadece ilk başında bir seferlik 5 dolarla, yani 10 dolarlık bir fiyatı var her ay eğer ki alırsınız ama ilk seferinde 5 dolarla bir paketle siz bu paketi alabiliyorsunuz. 30 gün her gün 600 cevher, 650 cevher verecek ve ilk günde de 2200 cevher verecek. Yani ilk satın aldığınızda 2200 cevher verecek ve her günde 600 cevher, 650 cevher 30 güne kadar bu devam eder. Toplam 19.500 bir cevher maliyeti. Yani 19.500 cevher her ay eğer ki alırsınız tabii ki bu paket size bu fiyata geliyor. Yani 10 dolar neredeyse 330 lira, 340 liraydı. Böyle bir fiyat performansıyla bu paketi alabiliyorsunuz. Bu paket oldukça sağlam arkadaşlar. Yani yeni oyuncular eğer ki bir oyunu başlangıçta, oyunun başlangıcında direkt başlar başlamaz bu iki paketi alırsa çok ileri gidecek. Tabii ki büyüme sermayesi seviye seviye belediye binalarına kadar seviye yükselirse o kadar daha iyi olacak ya. O yüzden bu paketle beraber ek olarak gerçekten inanılmaz bir şekilde VIP seviyenizi 10 seviyeye getirebilirsiniz. En azından. Bunu ben size söyleyeyim arkadaşlar. Sonraki paketler burada gördüğüm paketler günlük araştırma hızlandırma ikmalı. Yani 30 günde bir 15 dolar bir parayla siz alacaksınız ve her gün 108 tane 5 dakikalık verecek. Bunu low spender, yani az para harcayan. Bunu tabii ki free to play derken abi bir 15 bir de 5 dolar, burada 20 dolar bir paketle gerçekten hiçbir şey kaybedemezsiniz. Hesap daha hızlı bir şekilde tabii ki yükselir. O yüzden bu ikili kesinlikle ve kesinlikle almalısınız. Peki bunu 30 günlük araştırma hızlandırma ikmalı 15 dolarla burada 108 tane 5 dakikalık alacaksınız. Bu da oldukça güzel bir paket. Oldukça güzel. Çünkü burada görüyorsunuz arkadaşlar. Burada 7 günlük hızlandırma 90 tane 5 dakikalık veriyor ve Çok fazla bir şey de değil. 3 haftada 15 dolar olacak. Yani eğer ki bir aylık alırsanız tabii ki bunu 20 dolar olacak. Burada 15 dolarlık bir paket var. Bunun low spender'ın bir tık üstü. Yani ben biraz daha para harcıyorum bir seviyede. Bu paketi alabiliyorsunuz. 30 günlük araştırma ve hızlandırma ikmali. Bu da size güzel olacak. Yani bir ay boyunca 30 gün boyunca her gün 100 tane alırsınız. 3000 tane, 8 tane de çarpı 5 40, yani her ay baya baya sağlam bir şekilde hızlandırma alacaksınız arkadaşlar. En azından ilk başında başlangıçta araştırma merkezinizi güzel bir şekilde, yani araştırma ve inşa seviyesini bir tık daha yükseltirsiniz hızlandırma merkezini. O yüzden bunu almalısınız. Sonraki paket hızlandırma merkezi, 7 günlük hızlandırma tedariği. Tabii ki bunu low spender ya az para harcayan bunu harcamayacak. Ya bunu alamayacak yani daha doğrusu. O yüzden bunu almanızı tavsiye edemiyorum. Ama low spender'ın bir üstü tabii ki bunu da alma şansı var. Sonraki paket gerçekten pay to win'ler, yani ya az para harcayanın bir üstü daha alacak olursa tabii ki 7 günlük malzeme tedariği. 7 günlük malzeme tedariği eğer ki bu paralar koymayacaksa 7 günde 5 dolar değer mi? Bence yani eğer ki çok fazla yani böyle haftalık 5 dolar size koymazsa bunu alabiliyorsunuz. Ama bir low spender, ben az para harcayan olarak bunu alamam. Yani her hafta 5 dolar abi 150, 160, 170 lira para olacak. Aylık da burada bir ton para gelecek. Almam ama bir yani para harcayanın bir üstü, az para harcayanın bir üstü tabii ki bunu alabiliyor. O 7 günlük teçhizat tedariği almayın. Kaynakları sakın ve sakın almayın. Çok pahalı ve gerçekten de değmez. Yani bir free to play olarak değmez arkadaşlar. Buradaki gördüğüm şey spesyal kaynak sepeti. Bu kişi bunu böyle yapıyor abi. Özel burada bunu alacak 100 dolarla kaynakları böyle seçecekler. Bunları sadece pay to win'ler alacak arkadaşlar. Low spender ya az para harcayan ya kaynak ya para harcamayan bir oyuncu bence low spender bile bunu alamazsın. Bu mantıklı bir şey değil. Bunun yerinde ben 4 tane farm hesabı açacağım arkadaşlarım. 4 tane farm hesabı açacağım. 17 seviye belediye binaya getireceğim. Sağlam bir şekilde günde 4 kere 5 kere kaynak toplatırım. Bu kaynakları karşılatırım tabii ki. Bu benim düşüncem. Tabii ki sizin düşünceniz farklı. Ben sadece mağazayı gösteririm size ve hangileri daha mantıklı olacak şekilde. Buradaki paketler çok cazip geliyor. 100 dolarla 50 bin bir cevherle. 100 dolar 50 bin bir cevher. Yani 3600-3700 lira bir parayla siz burada 50 bin cevher alacaksınız. Bu gerçekten low spender'ın seçimi değil. Ya mesela burada 50 dolarla 24 bin cevher, yani neredeyse iki katı. Bu da sadece birinci sefer böyle olacak. İkinci sefer 5000 cevher 25 bin artı 25 bin. Bunlar hiç mantıklı değil. Bunlar tamamen pay to win kafası. Pay to win paketleri arkadaşlar. Low spender az para harcayan ya para harcamayan oyuncu, çok çok az para harcayan oyuncu bu paketleri sakın ve sakın almayın. Bunlar sadece pay to win tuzağı arkadaşlar.
Burası bir tuzaktır yani, unutmayın. Sizin free to play olarak bunları almayın arkadaşlar. Bu bir tuzaktır. Onu da size söyleyeyim. Mesela kaynak sepeti söyledim. Herhangi bir şekilde bunların satın almanızı ben free to play ya low spender az para harca yani önermem. Pay to win de artık T5'i ben KK1'de açacağım. Bunu da alma şansım var mı? Tabii ki bunlar bu fiyatlar artık bir pay to win'in ya bir balinanın bir şeyi koymaz. Hatta bunları da alacak. Ama ben free to play olarak ya low spender olarak bunları söylediğim gibi ya bunu her ay alacağım. Tabii ki low spender olsam ya free to play de olsam bu paketi her türlü bir şekilde yani alma ihtimalim olabilir. Bu yüzden bunu almanızı öneririm. Büyüme sermayesi herkes almalı. Pay to win, free to play, low spender, az para harcamayan, hiç para harcamak istemiyorum ama bunu almalısınız arkadaşlar. Bunu da unutmayın. Günlük özel teklif var. Buradaki komutanlar gelecek arkadaşlar. Tabii ki bu benim için eski bir hesap olduğu için böyle yani eski bir yerde, eski bir krallıkta bu komutanlar açılmış. Yeni komutanlar, yeni hesaplardan bu komutanlar açık değil. Tabii ki bunlar açık olacak. O da zamanla. Bunun alması ne kadar mantıklı arkadaşlar? Bunun alması gerçekten mantıklı değil. Her gün 5 dolar ve burada rastgele veriyor. Bazen altın kafa veriyor. Yani bazen komutan kafası veriyor. Bazen de hiç vermiyor. O yüzden ben bunu önermem arkadaşlar. Alırsınız, bu da sizin suçunuz. Ben bir free to play ya low spender olarak bunu alamam. Pay to win her gün alabiliyor tabii ki. Bu komutanları fulllemesi gerekiyor sonuç olarak pay to win. Süper fiyatta arkadaşlar burada çok önemli bazı paketler var. Bunların hangisi almalısınız? Ben low spender'ları söylesem, ilk başında free to play'leri söylesem, free to play buradaki herhangi bir paketi almamalı. Eğer ki çok nadir bir paket almak istiyorsan, çok düşük bir bütçen varsa ben bunları önermem. Ama bir low spender olarak arkadaşlar bunu ben böyle yapayım. 5 dolarlık bir yeni dünya paketi var. Yeni dünya paketi aylık bir kere geliyor. Bu 5 dolarlığı her zaman alabiliyorsunuz. Bir pasaporttur 5 dolar. Arkadaşlar bu pasaport da sizin bazı zamanlarda gerçekten önemli. Özellikle yeni oyuncular çünkü gidiyor abi, belediye bina 16 oldu, bir pasaport toplamıyor. O yüzden bu paketi almalısınız mı? Yok. Yani ama en azından gerek duyarsınız, siz bunu alabiliyorsunuz arkadaşlar. Sonraki paketlere gelirsek bereketli hasat sadece kaynaktır arkadaşlar. Yani kaynakla biraz daha VIP verecek. Bu paket herhangi bir şekilde almamalısınız. Burada free to play'ler sadece bunu almalı bence. Başka bir şey almamalısın. O da bir kere ayda 5 dolar yenilerse yenilerse 5 dolar bir pasaport alabiliyorsunuz. Yani low spender. Free to play hiç almamalısınız arkadaşlar. Low spender'lar arkadaşlar bir az harcıyorum ama 40 milyon, 30 milyon, 25-30 milyon bir bütçeyle bir bantla geliyorum. Aylık 4-5 bin lira bir bütçe arıyorum. Tabii ki bilgi çeşmesi bazen istesiniz alabiliyorsunuz. Savaş makinesi herhangi bir şekilde ben önermem yani yeni oyunculara, özellikle low spender'lara ya free to play'ler. Bu iki paket zaten bir low spender, low spender üstü ya pay to win'in bence. Umut Şehri güzel bir hızlandırma veriyor. İnşa hızlandırması veriyor. Yine de tavsiye etmem free to play'ler için ya low spender'lar için. Tepeden tırnağa silah, yaşayan efsane ya efsanevi saçlar. Bunların herhangi birisini tavsiye etmem. En önemlisi arkadaşlar. Yani low spender ya pay to win'ler ya Low Spender'ın bir üstü paket alma şansı olursa kralın taç giyme töreni. Kralın taç giyme töreni arkadaşlar güzel bir hızlandırma kaynak ve mücevher veriyor. Yani cevher veriyor. Bu paketleri low spender'ın üstünde az para harcayanın bir tık daha üstü. Bu paketi kesinlikle ve kesinlikle almalısınız. Ama low spender'lar kesinlikle, yani free to play kesinlikle bu paketleri almamalısınız arkadaşlar. Bunlar free to play işi değil. Bunların bir tık daha low spender'ın üstü, low spender, low spender'ın üstü ve balinalar. Balinalar tabii ki bütün paketleri, dükkanı, shop'u, her şeye harcıyor. Ama yine de balinanın bir sınırı varsa kralın taç giyme töreni ben kesinlikle öneriyorum. Bu paralar da böyle Umut Şehri, Savaş Makinesi, Bilgi Çeşmesi bunları alacaklar yani eğer ki low spender değil de free to play, pay to win yani para harcayan bir oyuncu bunları koymasa tabii ki bunları olacak. İlk yükleme paketi de tabii ki söyledim. Herhangi bir paket alırsınız bu komutan gelecek. Ama low spender'lar yani para harcayan oyuncular ya herhangi bir şekilde arkadaşlar buradaki komutanlar arkadaşlar bazen oyunda altın kafalardan çıkacak bazı komutanlar var. Mesela burada bir bakarsam eğer ki bir komutan çıkarsa tabii ki burada çıkmadıysa bugüne kadar ben size bunu söylemek istiyorum ve göstermek istiyorum açıkçası. Bunlar bir açılırsın ben size bir paket göstereyim. Arkadaşlar burada eğer ki bu komutanlar yani altın komutanları bak burada ben bir tane çıkmış tamam YSG'm var zaten. YSG'yi mesela ben çağırıyorum arkadaşlar. Bunu sadece free to play bile olsunuz. Yani bunlar bu paketler gerçekten çok önemli arkadaşlar. 5 dolarlık bir paket. Yeni oyuncularla gerçekten çok önemli bunlar. Bu altın kafalar oyunun başında o kadar önemli ki size söylemiyorum. Bir low spender'da ya bir free to play'de ya bir pay to win mi ya balinaymış. Kesinlikle bunları almalısınız arkadaşlar. Bu paket inanılmaz bir şeydir. Yani low spender de alabiliyor. Kesinlikle kesinlikle. Low spender'ın üstü alabiliyor. Balina alabiliyor ama bir free to play eğer ki bir seçimin olursa bu önemli. Gerçekten bu altın kafalar oyunun başında o kadar önemli ki size anlatamıyorum. O yüzden bunu herkes almalı bence. En azından ilk 300-400 günde bu paket önemlidir arkadaşlar. Ben niye alamıyorum? Ben bu hesap farm hesabı olarak kullanıyorum şimdi. Ana mailime bağlı. O yüzden kimseye de veremiyorum. Maalesef kusura bakmayın arkadaşlar. Ama bu paketleri almalısınız arkadaşlar. Komutan paketleri her altın paket, her altın komutanı açarken böyle bir paket gelecek 5 dolar değerinde bunu alabiliyorsunuz. Çok önemli daha bir paket var arkadaşlar. Çok önemli bir paket daha eğer ki söylesek buradaki ticaret merkezi. Arkadaşlar ticaret merkezi free to play pay to win balina tanımaz. Herkes bunu almalı. Burada iki çeşit var. 5 dolar var, 20 dolar var. Hangisi? Ben hem free to play hem balina olarak hem her şey benim günlüğüm belki fakirdir o yüzden söylüyorum. Bu 5 dolarlık paketi alıyorum ve 50 seviyeye kadar hem alttaki ödüller hem üstteki ödülleri sağlam bir şekilde alabiliyorum arkadaşlar. Bu ödüllerden ekipman çıkıyor arkadaşlar. Sizin için önemli. Rezerveler çıkıyor, hızlandırma çıkıyor, Komutan anahtar, kristal anahtarı çıkıyor. %50 kıta kapasitesi çıkıyor arkadaşlar. Kaynak çıkıyor, hızlandırma, taş, teçhizat çıkacak arkadaşlar. Baya baya cevher çıkacak burada. Ve altın kafalarda tabii ki 5-6 tane de altın kafa çıkacak. AP çıkacak. Yeni oyuncular önemli. Bu kadar hızlandırma da gerçekten çok önemli. O yüzden bu paketiyle yani low spenderlar, free to play, az para harcayan neyse ne hepsini bu paketi almalı bence. Her ayda bir kere geliyor. Bu ayda da 5 dolar oradan, 10 dolar da oradan, 15 dolar fix menu. Eğer ki bir hesapta yatırmak istiyorsunuz, güzel bir yerlere hesabınız gidecek. Ama bunları da yatıramıyorsunuz. Bir tık daha zor geçecek arkadaşlar. Mesela burada 5 dolar paketi açarsam bu alttaki paketlerim hepsini açılıyor ve sağlam bir şekilde ben bu paketlerden faydalanabilirim ve bunlar hepsini alabiliyorum. Oyunun gelişimde bu iki paket yani cevher tedariği sonuç olarak ben size söylesem, eğer ki bir low spender'ın üstüysünüz yani low spender'sınız, altın kafa komutanları önemli. Bu paket önemli arkadaşlar. Büyüme sermayesi çok çok önemli ve 30 günlük mücevher tedariği. Bir low spender'sınız, bu paketi alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu paketi alabiliyorsunuz. Komutan altın kafadaki komutan paketleri alabiliyorsunuz arkadaşlar. Ve 30 günlük mücevher tedariği. Ama bir free to play'siniz ya çok çok az bir bütçeyle, abi ben aylık 10 dolar oraya veremiyorum. 5 dolarlık burada ticaret merkezi bence her zaman almanızdan fayda var. Hem ekipman olarak hem hızlandırma olarak hem cevher olarak güzel bir yerlere gideceksiniz. O yüzden bunları kesinlikle almalısınız. Eğer ki KVK 1'de 20 milyon, 25 milyon ya 19 milyon, 18 milyon bir güçlere ulaşmak istiyorsunuz, bu paketleri alamazsanız biraz daha zor gibi geliyor bana. O yüzden bunları ben sizinle anlattım arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoyu burada bitireceğim. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Umarım faydalı olmuş olabilir. Eğer ki bir faydalı olduysa tabii ki bunu yorumlardan yazabilirsiniz. Yani hangi paketi alabiliyorsunuz, ne kadar bütçeniz var ya hangi paketler sizin için uygundur arkadaşlar. Bunları benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Bu da benim için bir dosya olarak yani ekleniyorum. Ben bir bakalım bizim çevremiz ya bizim kitlemiz hangileri ne kadar paket alabiliyor. İzlediğiniz için tekrardan teşekkür ederim. Başka video için görüşmek üzere. Hoşça kalın.